Herkese selam Teknoloji Oku takipçileri. Bugün sizlerle beraber Vivo'nun Y serisinden Y16 ile beraberiz. Bu telefon gidiş orta segment arasında bir telefon ve en başından fiyatını belirtmek istiyorum. Tüm videoyu bu açıdan değerlendirmeniz için. Piyasada şu an yeri 4000 TL olarak satışa sunuluyor. 4000 TL'ye göre de oldukça iyi bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Eğer sizler de böyle yeni çocuğunuza bir telefon alıyorsanız yani çok fazla para harcamak istemiyorum diyorsanız bu telefonu değerlendirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz tasarımıyla başlayalım. The cat sat on the bir ağırlığa sahip Vivo Y16'nın oldukça şık bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Işıkta da oldukça güzel duruyor. Y serisindeki tüm modellerle birebir aynı tasarıma sahip bir cihaz. Altın rengi ve siyah rengi bulunuyor. Bizdeki siyah altın rengi de oldukça hoş duruyor. Arka kapak tasarımına bakacak olursak plastikten yapılmış ve ya. bu plastik aynı zamanda çizilmez ve parmak izi tutmayan bir yapıya sahip diyebiliriz. Hemen onun üstünde de yapay zeka ile donatılmış iki adet kamerayı görüyorsunuz. Onlar da böyle kocaman bir şekilde duruyor oldukça şık diyebiliriz. Cihazın ön tarafına baktığımızda ise hemen şöyle ekranı açmak istiyorum. Damla çentikli bir ekran bizleri karşılıyor. Şuna değinmek istiyorum. Yan taraflarda evet bir parmak izi okuyucu güç tuşu e, bulunuyor. Dayanıklılık tarafında Vivo şöyle bir e, garanti veriyor sizlere. 500 bin kere parmak izi okuyabiliyor bu telefon diyor. Aynı zamanda ses tuşundaysa 70 bin kere ses tuşunun çalışabildiğini söyleyebiliyor. Güç düğmesinin ise 150 bin kez çalıştığını bizlere söylemiş, aktarmış diyebiliriz. Dedikten sonra cihazın etrafına bakarak devam edelim. Üst tarafta bir sim girişimiz bulunuyor. Yan taraflarda dediğim gibi ses tuşu, parmak izi okuyucu ve güç düğmesi yer alıyor. Aynı zamanda alt tarafta bir hoparlörü, tip C girişini ve 3.5 milimlik jack girişini görüyoruz. Jack girişi olması oldukça güzel diyebiliriz bu telefon için. Cihazın şimdi de ekran deneyimine geçelim. 6.51 inçlik bir ekran boyutu bulunuyor bu cihazın ve IPS LCD bir panelle bizlere geliyor. Damla çentikli bir ekran olduğunu da söylemiştik. HD Plus çözünürlüğüne sahip bu cihazın bence ekran deneyimi beni böyle bir belgesel izledim ve cezbettiğini söyleyebilirim. Güzel renkler sunuyor. 16 milyon renge kadar renk kapasitesi sunabiliyor bizlere. Aynı zamanda da 60 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı bu cihazla beraber geliyor. Zaten yani 4000 liralık bir telefon için başka bir şey bekleyemezdik. Şimdi dilerseniz ekran deneyiminde ben dizi, film izlemeyi evet sevdim. Ee, bir YouTube'da birazcık takıldım. Bunun yanında izlerken hoparlör deneyiminde e, beğendiğimi söyleyebilirim. Telefonun ekranının oyun deneyiminde Oyun ise PUBG Mobile ve Call of Duty oynadım. Ee, benim için gayet idealdi ekran deneyimi Tabii belli bir süreden sonra e, çok da küçük olsa e, donmalar e, yaşadığımı söyleyebilirim ama ama yine de bu tölere edilebilecek bir durum olduğunu söyleyebilirim. Oyun deneyimi de renkler konusunda oldukça başarılıydı diyebilirim. Şimdi gelelim cihazın kamera tarafına. Kamera tarafında yapay zeka destekli arkada iki tane kameramız bulunuyor. Şöyle arkayı çevireyim. 13 megapiksellik bir ana kameramız ve 2 megapiksellik de makro çekim kameramız bulunuyor. Ana kameranın renklerini beğendim. Oldukça hoş. Ee, makro kamerada da yine ideal bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda cihazın portre modu, panorama modu, hızlı çekim modu, ve HDR modu da bulunduğunu ekstra olarak belirtmek istiyorum. Video çekim tarafında 1080 e 30 fps'lik bir çözünürlük sağlıyor. Yani e, optik görüntü sabitleyicisi olmadığı için tabi böyle sarsılmalar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden elinizi ne kadar sabit tutarsanız o kadar iyi diyebilirim. Ön kameraya gelecek olursak, ön kameradan 5 megapiksellik bir e, selfie kameramız bulunuyor. E, aynı zamanda yine burada portre modunu da görüyoruz. Bu başarılı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yani sizi üzecek bir seviyede değil. Tatmin edici bir düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Zaten birazdan siz de kamera video deneyimini göreceksiniz. Takdir size kalmış. Yani 4000 liralık bir telefon için bence oldukça yüksek bir performans sergilediğini ben kendimce düşünüyorum. Şimdi diler çektiğimiz fotoğraf ve videolar gelsin. Selamlar beni şu an Vivo Y16'nın ön kamerasından duyuyorsunuz. Umarım sesim size iyi bir şekilde iletiliyordur. Şöyle birazcık düz ışıkla tam yüzüm böyle oluyor. Birazcık da ters ışıktan bakalım. Ters ışık performansı da bu şekilde. Peki siz Vivo Y16'nın ön kamera performansını nasıl buluyorsunuz? Şimdi ise Vivo Y16'nın arka kamerasındayız arka kameradaki performans idare edebilecek seviyede diyebiliriz. Birazcıkcık zoom deneyelim. Evet zoomluyorum. 4x'e kadar zoom yapabiliyor ve bu şekilde görünüyor. Hemen zoom'umu geri çekiyorum. Evet şu an birazcık da sarsmaya çalışıyorum ve bu şekilde görünüyor. Burada da Alp var. Alp'i yakaladık. Peki sizce bu performans siz nasıl buldunuz? fotoğraf videoları gördünüz. Takdir tabii ki size kalmış. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Geldik donanma Donanım tarafında bizlere neler sunuyor? Cihazın 8 çekirdekli 12 nanometrelik üretim teknolojisiyle hazırlanan Mediatek Helio P35'i bu cihazla beraber görüyoruz. Cihazın 4 GB RAM'i artı 4 GB sanal RAM'i bulunuyor. Ve 128-64 GB olmak üzere iki tane varyantla dahili depolaması var. Aynı zamanda ekstra artırılabilir hafızayla beraber bunu 1 TB'a kadar da çıkartabiliyorsunuz. Cihazın ya yani böyle 4000 liralık bir cihazın Android 12 işletim sistemiyle gelmesi de oldukça güzel. Hatta Vivo böyle yakındaki güncellemelerle beraber Android 13'ünde bu cihaza gelebileceğini öyle söylemişti diyebilirim. yüzünde ise Fantouch OS 12 arayüzüyle geliyor bu cihazımız. Arayüzde yine alışıla geldik bir arayüz aslında. Çok da farklı bir değişiklik yok. Cihazın bataryasında ise 5000 miliamperlik bir bataryası bulunuyor. Bir gününüzü oldukça rahat geçirebilirsiniz. Aynı zamanda 10 bir şarjı var ama şarjı hızlı şarj değil. O yüzden yani bunun bir üst modellerinde 70 dakika ile %100 şarj olabileceğini söylüyor ama bu modelde böyle bir belirti yok. Herhalde e yaklaşık 1,5-2 saatte tam şarja ulaşabilir diye düşünüyorum bu telefonun. 22 saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. 18 saat kesintisiz bir şekilde HD videolar izleyebiliyorsunuz ve 7 saatte yoğun bir şekilde oyunlarınızı bu telefonla oynayabiliyorsunuz. Günlük kullanımınızda eğer böyle çok yoğun bir şekilde 22 saat video izlemeyecekseniz, 7 saat oyun oynamayacaksanız bir gününüzü çok rahat bir şekilde geçirebilirsiniz diyebileyim bu telefonla. Fiyatını en başta bahsetmiştim. 4000 liralık bir fiyat etiketine sahip. Bence giriş segmenti için oldukça iyi özellikler sunduğunu söyleyebilirim. Oyun performansı yerinde ideal. Kamera performansında ideal olduğunu söyleyebilirim. Böyle 10 üzerinden bir puan yapacaksak bu telefona 6-6,5 civarında bir telefon olduğunu söyleyebilirim kendi fiyat segmentinde. Peki siz bu telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle eğer çocuğunuz yeni bir akıllı telefona ihtiyacı varsa ya da anneniz babanıza akıllı telefonu alıştırmaya çalışıyorsanız, üst seviyede bir beklentiniz yoksa bu cihazı alabilirsiniz gönül rahatlığıyla diyeyim. Bu cihaz hakkındaki fikirlerinizi dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.